İlk satırları 1 milyon yıl önce yazılan hikayenin seyri 15 bin yıl önce tamamen değişti. Ateş uzun yıllar sürdürdüğü hükmün ardından tekrar köşesine çekildiğinde geriye sadece kaybolmuş karanlık medeniyetlerin ayak izleri kaldı. Soğumuş binlerce metrekarelik lav akıntılarının ve onlarca yanardağın arasında medeniyet küllerinden yeniden doğdu. Tarihe uzanan koridorlar, geçmişe açılan bir kapı. Binlerce yıllık izlerin ortasında bir açık hava sergisi. Yanık Ülke mirası, Yaşayan Müze Kula. Güneş, Kula'nın hemen öncesinde Toprak Kral Divlit'i selamlıyor. Yaşayan müze için günün ilk ziyaretçilerini karşılama vakti. Sabahın ilk saatleri sakin görünse de dünden kalma renklerin efsunu hala etkisini koruyor. Kula'nın ismi hakkında burç manasına da gelen kule kelimesinden türediği en yaygın görüş. Zengin bir kişinin hasta kızı için burada bir kule yaptırdığı ve gelişip bugüne geldiğinden de sıkça bahsediliyor. Kula'ya 16 kilometre uzaklıktaki Burgaz mevkiinde bulunan Kula Peri Bacaları Tabiat Anıtı, kral kızına yaraşır seyriyle bunu kanıtlar nitelikte. Kuladokya olarak da anılan bu sıra dışı eserler, Gediz'in ve tali kollarının gölsel çökelleri aşındırmasıyla meydana gelmiş. Sel sularının vadi yamaçlarında kendine yol açması, sert kayaların kopmasına neden olurken, kolay aşınan alt kısımların oyulmasıyla şapka görünümlü tepecikler ve konik biçimli gövdeler ortaya çıkmış.
Başka bir deyişle bu eşsiz manzara taşın sabırla dönüşümünün simgesi gibidir. Sadık yardımcısı rüzgarla birleşen suyun azmi ve taşın inadıdır Kula Peri Bacaları. Antik Yunan coğrafyacısı Strabon'un deyimiyle daha sonra Katake Kaumene denen ve uzunluğu 9 kilometre, genişliği 7 kilometre olan arazi gelir. 2000 yıl önce kaleme aldığı Geografika isimli eserinde bölgeyi tasvir ediyor ve ateşten doğmuş yer anlamında Katake Kaumene ismini miras bırakıyor. Yaklaşık 300 kilometre alanı kaplayan Jeopark sahası, Kula Divlit ve Sandal Divlit yanardağlarının da dahil olduğu 80'den fazla minyatür volkan konisini ve onlarca kilometre karelik lav akıntılarını içinde barındırıyor. Bu nedenle minyatür volkanlar diyarı olarak da anılıyor. Doğanın bu denli cömert oluşunun seyri eşsiz güzellikte. Jeopark'a ziyaret adeta zamanda geriye yolculuk. Yaşamın ve ölümün büyük oranda söz sahibi olduğu asırlık sırlara ortak olmak gibi. Jeolojik unsurların zenginliği ve ülkenin en genç yanardağlarına ev sahipliği yapması nedeniyle 2013'te Türkiye'nin ilk ve tek Avrupa ve UNESCO Jeopark sahası ilan edilmiş. Burgaz volkanitleri olarak bilinen karakteristik sütun bazaltlar, bölgenin ilgi çekici volkanik oluşumlarından. Lav akıntılarının hızlı soğumasıyla dikey istikamette gelişmiş çatlak sistemleri, doğal oluşumdan ziyade gün ışığının estetik unsur olarak kullanıldığı enfes bir mimariyi andırıyor. Gölde köyü, yani Antik Kolida şehri, Rumların çoğunlukla yaşadığı tarihi bir bölge olarak ismini günümüze taşımayı başarmış. Pek çok konut ve dini merkez zamana karşı duramasa da, Rum mimarinin özelliklerini barındıran birkaç yapı ve boydan boya mermerle kaplı yolları geçmiş döneme ışık tutmaya yetiyor. Ancak tarihi Roma dönemine kadar dayanan, şimdiki ismiyle İncesu'yu daha farklı kılan bambaşka bir zenginliği var.
Volkanik yapı nedeniyle yer altına sızan sular doğal oluşum mağaralarda birikmiş. Mağaralar ıslah edilerek ondan fazla sarnıçla yüzeye bağlanmış. Gölde'nin bu muazzam saklı zenginliği 500 yıl öncesinden yakın döneme kadar köylüye hizmet etmiş. Sarnıç ağızlarına yerleştirilen mermerler hala yerli yerinde. Yıllara meydan okuduğunu derin urgan izleriyle haykırıyor. Bölgenin jeolojik yapısı Acısu mevkiinde de kendini gösteriyor. Asırlar geçmesine rağmen ihtiyaçlara aynı şekilde cevap veren doğa, emir kaplıcalarında birkaç noktadan kaynayan suyla ödüllendiriyor insanoğlunu. Roma dönemi hamam kalıntıları, bölgenin binlerce yıldır aynı şekilde hizmet verdiğinin kanıtı. Su kaynaklarının çevresi harçsız taşlardan örülü antik duvarlarla çevrili. Hamamın güney kısmı dağ eteğinde 1,5 metre kayalara işlenmiş antik oymalı kabartmalardan bölgenin dini ve tedavi amaçlı olarak kullanılan bir merkez olduğu anlaşılıyor. Cenaze töreni gibi ritüellerin ve kişilerin güçlü duruşlarını andıran tasvirlerin bulunduğu oymalarda üçü rahatça görülebiliyorken, dördüncüsü yakın zamanda kayalıktan ayrılarak yüzünü karanlığa çevirmiş. Topuz Damları mevkiinde zamana dimdik ayakta direnen tarihi taş köprü, bölgenin saklı güzelliklerine iyi bir örnek. Tarihi hakkında bilgiye ulaşılamayan gizli hazine, İlke Çayı'nın eşsiz manzara tablosunu bir süs misali tamamlıyor. Şeritli köyü yakınlarında şist anakayaya oyulmuş 500'den fazla kaya mezarı var. Yazıt ve mezarlardan dolayı geç Helenistik Roma dönemlerinde açık hava tapınım alanı olduğu kayıtlara geçmiş. Bir dönem kısa süreli kazıların gerçekleştiği Palankaya'daki nekropol ve çevresindeki diğer antik bulgular, uğrak bir mekan olmamasına rağmen tarihin atlasında sürdürüyor izlerini.
Kula'nın batısındaki Yakıbağ tepesinde bulunan oda mezarlar uzun yıllara direnememiş ve toprakla dolmuş. Yerli halkın anılarında devam ettiriyor varlığını. Tepeden görülen Kula manzarası bir kez daha Toprak Kral'ın hükmünü hatırlatıyor. Küllerinden doğan medeniyete tanıklığı mümkün kılıyor. Divlit'in eteklerinden yaşam tekrar filizleniyor. Yaşayan Müze Kula sokaklarının sükuneti, binlerce yıllık kültürün izlerini sürmeyi vaat ediyor ziyaretçilerine. İç içe geçmiş yapısıyla tarihi dokusunu korumayı başarmış sokaklar, dönemin olağan koşullarına göre bile oldukça dar. Tarihi evlerin çatıları bazı sokaklarda neredeyse üst üste. Pencereden pencereye muhabbet yolu oluşturacak kadar yakın. Yerli halk tarafından damla altı olarak adlandırılan saçaklar, damla altı kurudur, misafirin yoludur tekerlemesiyle anlamını kavratıyor. Kula sokakları misafirlerini yağmurdan koruyor. Yaz aylarının en sıcak günlerinde bile huzurun serinliğiyle ağırlıyor. Binin üzerinde Müslüman ve gayrimüslim tabaaya ait yapı, Kula'ya anıt kent özelliğini kazandırıyor. Kent dokusunun bozulmadan korunarak günümüze kadar taşınmasının yanı sıra, 18. ve 19. yüzyıl mimarisini yansıtan en iyi bölgelerden biri olması, kısa süreli bir geziyi bile benzersiz kılıyor. Kula evlerinin her birinde en az 3 metre yükseklikte duvarla çevrili avlu bulunuyor. Evlere giriş çoğunlukla çift kanatlı ahşap bir kapıyla sağlanıyor. Zamanında kapı tokmaklarının malzemesi, şekli veya gösterişi, ailenin sosyal ve kültürel kimliğini belirtmeye yetermiş. Bir konuk geldiğinde tanıdıksa halkayı, yabancıysa kapı tokmağını vurarak ev sahibine hazırlık için fırsat verirmiş.
Restorasyonla turizme kazandırılmış Kestaneciler Evi, Türk evi olarak tabir edilen ahşap yapılara dönemin Osmanlı sanatına iyi bir örnek. Yapı, ahşap parmaklıklar ve kemerlerle seki üstü ve seki altı olmak üzere iki bölüme ayrılıyor. Üst katta günlük yaşamın geçtiği oturma mekanları bir anlığına tarihte geriye gitmiş hissi uyandırıyor. Evin eski sahiplerinin korunan eşyaları ve yakın çevreden toplanan araç gereçlerse bir müze hazzını veriyor. Türk evleri genellikle iki katlı ve açık sofalı, büyük aile yapısına ve zamanının önemli bir bölümünü evde geçiren kadınlara göre düzenlenmiş. Yakın zamanda restorasyonu tamamlanan Beyler Evi'nde mimarinin neredeyse karakteristik bütün özelliklerini görmek mümkün. Dış sofalı, üç odalı ve iki katlı yapıda büyük bir zevk ve özenle işlenen ahşap süslemeler bütün dikkatlerin odağında. İnceliğin edasıyla nar motifleri bereketi yüksek duvarlardan içeride tutuyor. Meryem Ana Kilisesi 19. yüzyıl kaynaklarında geçen iki Ortodoks kilisesinden biri. Tipik bir kilise görüntüsünden farklı olmasına rağmen aslına uygun restore edildiği bilinen yapı bölgenin inanç turizmine hizmet ediyor. Kilisenin ahşap pencere ve kapıları yeni ziyaretçilerini karşılayamasa da girişler şimdilik aslına uygun olarak yapılan kapı ve pencerelere emanet. Eğitim ve kültür alanına verdiği önemle bilinen, 1387 yılında hayatını Kula'da noktalayan Germiyanoğlu hükümdarı Süleyman Şah'ın ve yakınlarının ziyaretgahı kent merkezinde ziyaretçilerini ağırlıyor. Süleyman Şah, Osmanlı'yla sıhriyet kurmak için Mevlana'nın torunu Mutahhara Hatun'la evliliğinden olan kızı Devlet Şah Hatun'u Yıldırım Bayezid'le evlendirmiş. Bu evlilik bölgedeki hakimiyet ve güç mücadelesinde seyri değiştiren bir olay olarak kayıtlara geçmiş.
Bir İslam düşünürü, bir şair. Şanı yüce aşkının namına layık bir aşık. Hoş sözün ve merhametin mütevazı yol arkadaşı. Anadolu'yu karış karış gezerek bastığı her toprağa aşkını anlatan, sözleriyle mühürleyerek kendini benimseten Yunus Emre. Zira öyle çok benimsendi, öyle çok sevildi ki türbelere sığmadı, yüreklere defnettiler. Kula'ya 25 kilometre uzaklıktaki Emre Köyü, Yunus Emre'nin ve gönül hocası Tapduk Emre'nin türbelerine ev sahibi. Yunus Emre'nin Anadolu'nun birçok yerinde türbesi var. Lakin ko beni yatayım şeyh eşiğinde, dönmezem şeyhimden yane döneyim mısralarıyla vasiyet ettiği gibi hocasının hemen eşiğine gömülmüş olması burayı diğerlerinden farklı kılıyor. Bir dönem Tapduk Emre'nin dergahının olduğu düşünülen yer, şimdilerde Carullah bin Süleyman Camii nedeniyle ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Kapı üstündeki kitabe 1547 yılını işaret etse de bir dergahın üzerine inşa edildiği biliniyor. Güneyinde bir çeşme, güneydoğusunda 16. yüzyıla ait bir hamam kalıntısı var. Carullah bin Süleyman tarafından yaptırılan caminin bir diğer önemli özelliği ise Abdurrahman Efendi tarafından duvarlara işlenen resimler. Ülke genelinde emsali olmayan caminin duvarlarını 3 ve 6 katlı binalar, piyanolar, yel değirmenleri, farklı iklimlerde yetişen meyve tasvirleri süslüyor. Kula'da birçok yapı asırlara meydan okuyarak ayakta kalabilmiş. Bazıları birer ders niteliğinde hala hizmetlerine devam ediyor. Kent merkezinde kendi adıyla anılan meydanda bulunan Kurşunlu Camii, 1780 yılında bir onarım geçirmiş olsa da 500 yıldan fazla süren hizmetiyle güzel bir örnek. Bölgede birçok mimaride adı geçen Saruhanoğlu Hoca Seyfettin tarafından yaptırılan cami, 1496 yılı imzasını taşıyor.
Hoca Seyfettin'in bir diğer ilgi çekici mimariyi Bahas Köprüsü, Kula'ya yaklaşık 13 kilometre uzaklıkta. Yapımında bizzat kendisinin yer aldığı rivayet edilen köprü, 15. yüzyılın sonlarından bu yana hizmetini sürdürmüş. Oldukça sağlam yapısıyla her türlü övgüye layık. Yakın zamanda ihtiyaca karşılık yapılmış bir köprüyle dip dibe sürdürüyor ömrünü. Suyun hikayesi, ihtiyaçlara karşılık etkileyici bir çözüme tanıklığa çağırıyor. Kurşunlu Camii meydanlığındaki beş ulalı ya da beş oluklu olarak anılan Çukurçeşme, ihtiyaçlarını karşılamaya çalışan insanoğlunun çözümlerine etkileyici bir örnek. Genellikle binlerce metre uzunlukta bir insanın hareket edebileceği kadar büyüklükte tünellerden suyun taşındığı çeşmeler, Kula'nın tarihi dokusunda önemli bir yere sahip. Kent merkezinde ikisi gün yüzüne çıkarılarak turizme kazandırılmış toplamda 15 çukur çeşmenin olduğu biliniyor. Hemen yan tarafındaki eski cami ile aynı adı taşıyan eski çeşmenin kitabesi yapımı hakkında 16. yüzyılı işaret ediyor. 3 metreden fazla derinlikteki çeşme, Kula'da birçok taş yapıda görülen küfeke taş kullanımı geleneğini taşıyor. Yaşayan müzenin sükuneti bir anda çok eski bir kültürün ayak seslerine bırakıyor yerini. Kula'nın dostu, yarenlerin yükü, oldukça geniş bir maziye dayanan yarenlik geleneği. Efeler al bayrağın ardında ve yaren başının öncülüğünde omuzlarındaki kültür birikimini sergiliyorlar sokaklarda. Yarenlik geleneği ve toplantıları, Anadolu'da söz sahibi olduğu dönemlerde toplumsal yaşamda önemli roller üstlenmiş. Toplumsal bir yapı olarak ahlak ve saygı çerçevesinde iyi insan kazanımını amaç edinmiş. Kültür şimdilerde hem geleneğin nispeten devamı hem de geleneğe özlemin bir kurtarıcısı olarak özel günlerde, düğünlerde ve benzer merasimlerde kendini gösteriyor.
Kula'nın tarihi dokusu ziyaretçilerine zamanın durduğu hissini yaşatsa da uzun süreli misafirleri için dar sokaklarda yaşam planlanmış bir rutin gibi sıralı ve akıcı. Bu durum yeni ziyaretçiler için seyri güzel bir kent yaşamı sunuyor. Kapalı pazar yerindeki hareketli saatler, Kula'nın sıcakkanlı insanlarıyla bezeli bir manzara tablosu gibi. Yörenin gururu, büyük ün sahibi, yeni kavrulmuş leblebinin ve taş fırında tadını almış meşhur ekşi mayalı Kula ev ekmeğinin kokusu manzaraya eşlik ediyor. Her köşede adım adım emeğe şahitlik etmek mümkün. Yeni ustaların emeğine emanet geleneksel el sanatlarının her biri atadan miras. Her biri yılların tanıklığıyla süslü. Nesillere aktarılmaya çalışılıyor. Bütün renkleriyle yaşayan müzenin kendisini gösterdiği doyumsuz anlar, arka sokaklarda yerini bir mücadele öyküsüne bırakıyor. Sabırla inadı kırılmaya çalışılan keçenin, ustasının onlarca yılda yetiştiği keçeciliğin, emeğin muazzam ürünü ilmek ilmek dokunan halıların mirası, görmeyen gözlerin, tutmayan ellerin, ateşte ıslah edilen demirin alın teriyle dövülmesinin, çekiç seslerinin birbiri ardına yankılanmasının öyküsü bu. Miraslarına sahip çıkan son ustalar, devir için çıraklarını arıyorlar. Çağın gereksinimlerinden bir nebze beslenen testicilik çırağını bulmuş. Ahmet Usta görevini yapmış. Binlerce yıllık birikim, genç çırağının ellerinde bir dönem daha şekillenmeye devam edecek.
Ali Usta'nın el emeği ise son dönemlerini yaşıyor. Bilişim çağında artık semere yer yok. Sanatını Kula'nın güzel sokaklarına açılan tarihi evinde turizme yönelik devam ettiriyor. Bahçe kapısı daima açık. Usta ellerden çıkan semerler artık yılların yükünü taşıyacak boyutlarda değil. Miras kent tarih boyunca kültür, uygarlık ve yaşamın ta kendisi olmuş. Zamanın işlediği bu eşsiz nakış, yaratılış sırlarına uzun devirlere şahitlik etmiş. Her yok oluş, küllerinden filizlenecek bir medeniyetin habercisi olmuş. Yaşayan müze geceyle buluşmaya hazırlanıyor. İnsanoğlunun birçok hikayesinin sessiz tanığı Kula, yıldızların nöbetine geçecek saatlerin ardından binlerce yıllık birikimini ziyaretçilerine sunmaya devam edecek.